Deva Partisi Ekonomi ve Finans Politikaları Başkanı Sayın İbrahim Çanakcı. Sayın Çanakcı, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Elif Hanım, hoş bulduk.
Merhabalar. Dünden itibaren, şimdi dün akşam bu açıklamalar yapıldı peş peşe. Ama önce bir herkes birbirine sordu. Şimdi ne oldu da birden dolar düştü.
Doğru.
İşte bir şeyler değişiyor. Benzin bir anda işte EPDK'dan açıklamalar yapıldı peş peşe, işte durduruldu. Ne oluyor acaba, iyi bir şeyler mi oluyor? Bu bize nasıl yansıyacak? Orasını ayrıca konuşacağız. Bize yansıyacak mı? Mesela marketlerde fiyatlar düşecek mi? Dolar düşüyor.
Evet.
Ama bütün bu nasıl oldu? Yani örtülü faiz deniliyor. Bir şey olurken bir şeyden mi vazgeçildi? Hani faiz nas denildi, işte haram denildi.
Evet.
Ne oldu da efendim bu duruma gelindi? Bu açıklamayı da ayrıca değerlendirelim. Aslında belki birlikte de değerlendirilebilir. Çünkü detayıymış bu da.
Tabii. Tabii. Şimdi Elif Hanım, tabii şöyle söyleyelim. Bir iyi yönünden bakalım. Yani kurların böyle serbest düşüşte devam etmemesi, hükümetin kurların bu serbest düşüşünden endişe duyduğunu ortaya koyması olumlu bir şey, öyle diyelim. Ülke için, hepimiz için, millet için, vatandaşlar için olumlu bir şey diye bakalım. Ama bunun nasıl bir bedel karşılığında yapıldığı, bunun ne tür riskler içerdiği, bunun önümüzdeki dönemde ne tür maliyetler ortaya çıkaracağını da tabii ki değerlendirmemiz gerekir. Yani bu iş bakın daha normal bir şekilde, daha uygun bir şekilde, daha açıkçası maliyeti az bir şekilde gerçekleştirilebilecekken hükümet yine dolambaçlı yolları tercih etmiştir. Hani nasıl 128 milyar dolarda dolambaçlı yollar tercih edildi? Burada da yine dolambaçlı yollar tercih ediliyor. Maliyetler gizleniyor. Örtülü transferler yapılıyor. Yani toplumun bir kesiminden diğer kesimine. Şimdi bunlara tek tek girelim. Ben 3 noktanın altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Yani bu birincisi, bu alınan kararlar, yani açıklanan kararlar bu hükümetin bugüne kadar ortaya koyduğu iddiaların tamamen inkar edildiği anlamına geliyor. Bakın sayalım, madde madde sayalım. Düşük faiz diyorlardı. Faiz lobisiyle mücadele diyorlardı. Gerçekte ne oldu? Gerçekte aslında örtülü bir faiz artırımı gerçekleştirilmiş oldu. Niye? Niye böyle söylüyoruz? Çünkü hükümet diyor ki vatandaşa, ya siz dolar kurunun yukarıya doğru gittiğini, çok daha yukarıya doğru gideceğini tahmin ediyorsunuz. Türk lirası faizlerin de düşük olduğunu görüyorsunuz. Onun için de Türk lirasından kaçıyorsunuz, dövize yöneliyorsunuz. Bunu yapmayın, dövize yönelmeyin. Ben sizin mevduat faizinizi artırmak yerine işte kur garantisi vereyim size. Kura karşı sizi koruyayım diyor.
Yani aslında orada kur korumalı demiş ama aslında faiz korumalı bir ürün, ortada olan ürün. Yani buna kur korumalı diyerek hani işte bunu böyle şey gibi kendisi açısından baktığımız zaman kabul edilebilir bir enstrüman gibi sunmak doğru bir şey değil. Dolayısıyla burada ne oldu? Hükümet faiz lobisine, kendi tabirleriyle söylüyorum, faiz lobisine tam bir garanti vermiş oldu. Tam garanti. %100 garanti vermiş oldu. Niye bunu söylüyorum? Çünkü ne yaptı? Merkez Bankası faizini 4 puan indirdi. Hazinenin faizini 7 puan artırdı. Mevduata kur artışı yoluyla yine faiz garantisi verdi. Ondan sonra ortaya çıkacak riskin tamamını da hazinenin sırtına yıktı. Şimdi bu ne demektir? Bu kendi tabirleriyle faiz lobisine tam desteğin en alasıdır bu. Öyle söyleyelim.
Hani dış güçler vardı, işte bir sürü bir şeyler söylenmişti, oraya da gelelim ama ya şöyle mi olacak? Biraz daha böyle hani anlaşılır dille bizler de sizinle yeni yeni öğreniyoruz, yani biz de ne anlama geldiğini sizlerin açıklamalarıyla öğreniyoruz aslında.
Evet.
Şimdi kur farkını işte bütçeden ödeyecekler, yani hani ödenecek.
Evet. Tabii.
Yani bir taraftan yine bizden çıkacak aslında bu da, yani zengine kur faiz farkını vermek için bizi de cezalarla, vergilerle, zamlarla baş başa mı bırakacaklar?
Tabii, tabii, tabii.
Böyle mi?
Tabii ki. Şimdi bir iki şu yani bu iddiaların inkar edildiği noktasını bir tamamlayayım. Bunun maliyetine de geleyim. Bunun nasıl gelir dağılımını bozacağına da geleyim Elif Hanım.
Peki. Peki. Hı hı.
Şimdi ikincisi ne diyorlardı? Bizim paramız Türk lirasıdır diyorlardı. Bırakın doları diyorlardı. Öyle demiyorlar mıydı?
Evet. Hı hı.
Yani biz yerli ve milli bir model takip ediyoruz. Bizim paramız da Türk lirasıdır diyorlardı.
Hı hı.
Dolara göre şey yapmayın, hareket etmeyin diyorlardı. Şimdi yapmış oldukları bu iş nedir? Türk lirasının itibarını, güvenini, Türk lirasına olan inancı dövize endekslemektir.
Hı hı.
Ve ne olacaktır? Bunun sonucunda aslında mevduatların %60'ından fazlası döviz tevdiat hesabıydı. Şimdi bu sistem eğer öngördükleri gibi çalışırsa neredeyse tamamına yakını da döviz veya dövize endeksli hale gelecek. Bu ikinci olarak nedir? Tam dolarizasyona, bakın yerli milliye değil, tam dolarizasyona tam garanti demektir. Tam garanti demektir. Demek ki birincisine faiz lobisine kendi tabirleriyle tam garanti, dolarizasyona milli ve yerli paradan kaçmaya tam garanti demektir.
Hı hı.
Bu ikincisi de bu.
Üçüncüsü de hani düşük faiz, yüksek kur, rekabetçi kur, yeni model diyorlardı. Aslında alınan bu kararlar bu yeni modelin haftalar içinde iflas ettiğini, ömrünün bittiğini ilan ediyor. Niye bunu böyle söylüyorum? Şimdi siz örtülü faiz artırımıyla düşük faiz bacağını kesmiş oldunuz. Gitti. Yok artık o düşük faiz bacağı yok. Şimdi siz yine aynı şekilde örtülü bir şekilde kur garantisiyle veya kuru belli bir düzeyde tutacağım diyorsunuz. Yani kurun çünkü yok, çok yukarıya gitmesi de istenmiyor. O zaman yani tabiri caizse bir örtülü sabit kur rejimi uyguluyorsunuz. O zaman da zaten yüksek kur bacağını öldürüyorsunuz eğer bu model öngördükleri gibi çalışırsa. Demek ki ortada artık şey yok, yeni bir model yok. Yani yeni model birkaç hafta içinde bitti gitti. Şimdi sizin sorunuza geldiğimiz zaman bu karar hazineye çok ağır yük getirecektir.
Hı hı.
Şimdi o arada diyelim ki kur farklarının doğuracağı riski, o kur farklarını kim ödeyecek Elif Hanım? Hazineden gidip alacaklar.
Hı hı.
Peki hazine bunu kimden alacak? Hazine gelecek vatandaştan alacak.
Bizden alacak. Hı hı.
Sizden alacak, bizden alacak, dar gelirlilerden alacak.
Hı hı.
Peki dar gelirlilerden alıp kime verecek? Kime verecek?
İşte zengine gidiyor demek ki.
Yani mudilere verecek, mevduat sahiplerine verecek. Demek ki burada bir de çok ciddi bir gelir adaletsizliği var.
Hı hı.
Gelir eşitsizliği doğuracak bir adım. Yani siz fakirden, fukaradan, tüyü bitmemiş yetimden alacaksınız, götürüp mevduat sahiplerine, mudilere vereceksiniz. Bir de böyle bir sorunu var bunun. Şimdi hazineye gelecek yükün tabii hesabını bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani ne kadar mevduat dönecek bu sisteme. Bu arada kur artışları ne olacak? Onları da bilmiyoruz. Tabii operasyonel olarak da bir takım sorular var. Ama bir de altını çizmek istediğim bir diğer nokta var Elif Hanım. Bu böyle yeni efendim işte bilinmez süper bir çözüm, süper bir araç gibi ortaya konuluyor ama Türkiye geçmişte de gerek bu çoklu ve katlı kur uygulamalarını, gerekse dövize ve kura karşı verilen garantileri uyguladı. Biliyorsunuz bizim dövize çevrilebilir mevduat hesabı diye 70'li yıllarda uygulamaya konulan bir mevduat türü vardı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Tam buna benzemiyordu. Onun karşılığında çünkü gerçekten döviz vardı yani. Onun karşılığında döviz geliyordu ülkeye. Bunun karşılığında ülkeye gelen bir döviz de yok.
Hı hı.
Sadece siz <laughs> yani faizi dövize endeksliyorsunuz. Ama o tür garantiler tabii ne yapıyor? Beraberinde çok ciddi bir istismar problemini de getiriyor. Çünkü insanlar ne yapıyor? Şimdi sıfır riskli bir iş. Risk kimin üzerinde? Hazinenin üzerinde.
Yani o sistemi tercih eden, o türü tercih edenlerin almış olduğu bir risk yok. Siz bütün riski hazinenin üzerine yıkıyorsunuz.
Hı hı.
Ondan sonra da hani bunu geliyorsunuz yeni model diye, yeni araç diye millete sunmaya çalışıyorsunuz. Geçmişte de bunlar denendi. Bunlar çok ağır maliyetler ortaya çıkardı ve bu maliyetler de tabii hazineye çok ciddi yükler getirdi ve sonunda da zaten bunlar terk edildi.
Hı hı.
Yani şimdi hükümet buradan bir zaman kazanmış gibi gözüküyor. Yani bir zaman almış gibi gözüküyor. Ama şunu söyleyeyim, yani ortaya hükümet tutarlı bir bütçe koymadıkça, tutarlı bir para politikası çerçevesi koymadıkça bu sorunları çözebilmesi mümkün değil. Bakın esas sorun, hep söylüyoruz Elif Hanım. Esas sorun nedir? Siz sordunuz, bize yansıyacak mı? Esas sorun enflasyon. Şimdi bakın, yani bir de şöyle ölümü gösterip sıtmaya razı etmek gibi bir yaklaşım da var. Yani böyle 18'lere...
Bu modelin Sayın Çanakcı, bu modelin daha önce de uygulanan işte dövize çevrilebilir mevduat modelinin aslında enflasyonu çok daha katladığına, çok daha yukarı çıkardığına yönelik yorumlar var.
Hı hı.
Bu böyle midir? Nasıl olacak? O nasıl olacak o zaman?
Tabii şimdi şöyle, yani kurla ilgili parametreleri belirleyecek olan açıkçası tabii ki nedir? Yani sizin ekonomik dengelerinizdir. Ondan sonra ekonomi politikalarınızdır. Kura ilişkin beklentilerdir. Yani biraz önce konuştuğumuz gibi tabii ki Türk lirasına olan güvenin gerçekten hani sağlam bir şekilde tesis edilip edilmediğidir. Bunlar belirleyecek.
Hı hı.
Şimdi kur üzerindeki baskılar devam etmeyecek mi? Yani şimdi enflasyon devam etmeyecek mi? Aralık ayı rakamları açıklandığında biz göreceğiz enflasyon rakamlarını. İşte onu söylüyordum Elif Hanım.
Hı hı, hı hı.
Yani ölümü gösterip sıtmaya razı etmek diye. Şimdi şu andaki seviyeler bile yılbaşıyla kıyaslandığında %70 artış var dolar kurunda. Eylül başıyla kıyaslandığında %50'nin üzerinde artış var. Sanki bunlar normal artışlarmış gibi, bunlar olağan artışlarmış gibi, bunların hiçbir yansıması olmayacakmış gibi yaklaşılıyor. Öyle değil.
Hı hı.
Bakın bu Aralık ayı enflasyonuna yansıyacak, Ocak, Şubat, Mart enflasyonlarına yansıyacak. Onun gelip tekrar kur üzerinde yansımaları söz konusu olacak. Yani bunu sizin çözebilmeniz biraz önce dediğim gibi ortaya gerçekten tutarlı bir bütçe, tutarlı bir para politikası çerçevesi koymanız lazım.
Peki Sayın Çanakcı, bütçe diyorsunuz ya, yani bütçe demişken hemen şu konuya da bazı yorumlar da var.
Hı hı.
Örneğin işte kur farkını bütçeden ödeyecekler. Yani işte zengine kur farkı, kur faiz farkını vermek için biz de zamlarla, vergilerle baş başa kalacağız diyoruz. Ama burada tabii Bütçe çerçevesinde olacak bu işler. Burada onay da alınmamış oluyor. Yani bir bu onay alınma kısmı önemli değil midir?
Tabii tabii.
Şimdi zaten bütçe tartışmaları varken bir yandan da işte ek bütçeden filan da bahsediliyor ya.
Tabii tabii. Tabii.
Fark kimin ödeyeceği yazılır, yani farkı kimin ödeyeceği yazılmamış. Burada şimdi bakıyoruz Sayın Bakan'ın açıklamalarına.
Doğru, doğru.
Bu önemli bir yorum değil midir?
Doğru, doğru. O benim notlarımın arasında da var Elif Hanım.
Hı hı.
Tabii bu bütçeyle ilgili, hazineyle ilgili kısmı bir, zaten buradan gelecek yükün bütçeye konulması meselesi var. Yani bütçede bunun karşılığında bir ödenek yer alması meselesi var.
Hı hı.
Zaten şimdi bu bütçe daha meclisten yeni onaylandı. Daha resmi gazetede yayımlanmadı. Daha yayımlanmadan kadük hale geldi. Bakın bütçenin kur varsayımları, faiz varsayımları, enflasyon varsayımları, büyüme varsayımları, maaş ücret varsayımları tamamı kadük hale gelmiş durumda. Buradan zaten çok ciddi bir yük gelecekti. Zaten bütçeyi bu nedenlerle, yani bu tür bu yeni uygulama olmasaydı bile ciddi anlamda revize etmek gerekecekti. Şimdi bu yeni uygulamayla beraber bunun bir hesabının kitabının yapılıp bütçeye bunun ödeneğinin konulması lazım. Bu bir.
Hı hı.
Ödenek konulması birinci mesele. İki, bununla ilgili kanuni bir yetki alınması lazım. Yani siz önünüze gelene garanti veremezsiniz. Hazinenin garanti vereceği şeyler bellidir, sınırlıdır. Bakın mevduata garantiyle ilgili tabii ki yasal düzenleme vardır. Yani hazinenin vereceği yatırım garantileriyle ilgili yasal düzenlemeler vardır. Hazinenin her türlü garantisiyle ilgili yasal bir altyapı vardır. Yani bunun yasal altyapısını oluşturmanız lazım. Şimdi siz bireysel emeklilik sistemine diyelim ki kaynak aktarıyorsunuz. Bunun bir yasal altyapısı vardır. Buna siz bir yasal altyapı bulmadan bunu veremezsiniz. Zaten uygulamayla ilgili çok ciddi sorunlar var. Yani şimdi bu yasal altyapı bunlardan birisi. Tabii ki yine bunun özellikle hani Merkez Bankası'nın burada nasıl davranacağı da çok önemli.
Hı hı.
Yani Merkez Bankası diyelim ki bu şey tarihlerinde, vade tarihlerinde ne yapacak mesela?
Ne yapacak?
Kuru ne yapacak?
Hı hı.
Hani mesela kurla ilgili ne olacak? Yani bunun yönetimi de hakikaten ciddi anlamda zor. Yani bu dediğim gibi hükümet tamamen şöyle düşündü.
Hı hı hı.
Ya ben bunu yapayım, bir zaman kazanayım. Hani zaten hep onu söylüyoruz biz. Böyle bir zaman kazanma, bir yalancı cennet havası oluşturma, bir yalancı ferahlama havası oluşturma ve bunu da her ne kadar inkar etseler de, her ne kadar yok deseler de bir seçime tahvil etme çabasıdır bu.
Hı hı hı. Yani aslında o üç noktaya dönersek eğer, onu tekrarlamak istiyorum çünkü bu kısmı önemliydi. Faiz lobisine tam garanti diyorsunuz siz birinci olarak.
Tabii ki.
Çünkü hani düşük faiz, faiz lobisiyle mücadele gibi ifadeler varken şimdi durum böyle oldu. Bir de dış güçleri ekleyelim. Bir de yerli ve milli olarak değerlendiriliyordu. Yani dolara göre hareket etmeyecektik. İşte TL'ye göre yerli ve milli bir şekilde ama tam dolarizasyona tam garanti diyorsunuz siz.
Öyle, öyle.
Bir de düşük faiz, yüksek kur, yani yeni model yok aslında. Aslında yeni modelde bir şeyler böyle eksik olmuş gibi.
İflas etti. Bir de hazineye çok ağır yük gelecek. Hazineye çok ağır yük gelecek ve gelir adaleti, gelir dağılımı ciddi biçimde bozulacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi mesela yorumlar arasında Hurşit Güneş'in yorumundan okuyayım ben. Bakın diyor, risk nerede? 2022 bütçesi 1.75 trilyon.
Hı hı.
Gerçek kişilere ait toplam vadeli TL mevduatlarda 1.2 trilyon kadar diyor.
Doğru.
Merkez Bankası faizi sürekli düşürüyor ve kur bu faiz oranına göre %20 hızlı hareket ederse bütçede 240 milyar liralık bir delik açar diyor. Risk buradadır diyor. Tabii bu bir örnek demiş, o da eklemiş. Biz de bu örneği vererek aslında bunu soralım size de.
Doğru.
Riskin bir başka boyutu da bu.
Yani burada dediğim gibi Elif Hanım, burada risk yüksek.
Hı
Tabii şimdi hani burada eğer vadeli gerçek kişilere ait vadeli TL mevduatların tutarı Sayın Hocam'ın verdiği. Tabii eğer döviz tevdiat hesaplarından hani bozulma tabii çok anlamlı olmayabilir bu model çerçevesinde, bu enstrüman çerçevesinde, ama oralardan da bozulma olursa tabii ki bu maliyet hesabı değişecektir.
hı hı.
Yani burada işin özü, esası hazine ucu açık ve ölçüsüz bir risk altına sokulmuştur. İşin özü budur.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu vurgulamak gerekiyor Elif Hanım. Yoksa o hesabı tabii ki uygulamayla beraber göreceğiz. Hani bu tür sistemler, bu tür uygulamalar dediğim gibi ciddi ahlaki riziko diyoruz iktisatta buna.
Hı hı.
Ahlaki rizikoya, kötüye kullanıma yol açıyor. Yani siz garantiyi, karşılıksız bir garanti verdiğiniz zaman netice itibariyle işte portföy tercihlerini de yanlış yönlendiriyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bankacılık sisteminin de tabii ki risk yönetimini ciddi şekilde olumsuz etkiliyorsunuz.
Şimdi
Yani mesela bunun kredilere yansıması nasıl olacak? Hani şimdi mevduat faizlerini belki bankalar açısından baktığınız zaman ciddi biçimde aşağıya çekmek mümkün olabilir.
hı hı.
Gerçi onu referans faizle ve Merkez Bankası'nın faiziyle biraz sınırlamışlar ama yani Orada böyle uygulamaya yönelik de bazı sıkıntılar var.
Şimdi kur getirisi eğer kur getirisi mevduat kazancının üstündeyse farkı devlet ödüyor.
Göreceğiz yani uygulama kısmını. Tabii.
Hani ki faiz yükünü kim üstlenecek, işte örtülü faiz yükünü diye baktığımızda kur getirisi mevduat kazancının üstündeyse farkı devlet ödüyor. Bazıları bilgileri tekrar etmiş olalım. Bir taraftan da kamu borçlarının da yükseleceği yönünde işte eleştiriler devam ediyor. Bu örtülü faiz sistemine ilişkin. Liderlerin de önemli ifadeleri vardı buna ilişkin açıklamaları. Sayın Babacan'ın da bir açıklaması vardı. Onu da bir dinleyelim isterseniz birlikte.
Tabii ki.
Polatlı'da konuşmuştu Ticaret Odası Ekonomik İstişare Toplantısında. Diyor ki ölümü gösterip sıtmaya razı ettiler. Bir bakalım Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan neler söyledi bu karara ilişkin, yeni modele ilişkin.
Dolar kurunun düşmüş hali dahi Eylül başındaki seviyeye göre çok daha yüksek. Ölümü gösterip sıtmaya razı olma gibi bir durumla karşı karşıya kaldık. Bak işte Erdoğan konuştu, kur düştü algısının yaratılmaya çalışıldığıyla ilgili çok kuvvetli iddialar var. Eğer bu doğruysa, kamu bankaları cayır cayır bu dönemde eğer döviz satıyorsa bunu da birilerinin çıkıp açıklaması lazım. Açıklanan yeni kararlar döviz kurunu kısa vadede bir nebze olumlu etkilese de ileriye doğru hazinenin ve Merkez Bankası'nın yükümlülüklerini olağanüstü artıracak. Ortada tehlikeli bir oyun var. Hazine kur farklarını nereden ödeyecek? Vatandaşlardan toplanan vergilerle ödeyecek. Bu kafayla gelsinler şurada Polatlı'da bir bakkal dükkanı açsınlar. İnanın 3 ayda batırırlar ya. Böyle devlet yönetilir mi? Ama hükümet 70'li yılların, 80'li yılların bu kötü uygulamalarını geri getirdi. Eskinin istikrarsız Türkiye'sinin, yoksul Türkiye'sinin politikası. Dün açıklanan kararlar işte Türkiye'yi o Hacı Muratların, Şahinlerin, Doğanların dönemine geri götürmektir. Bunu da ambalajlayıp iyi bir şey gibi sunuyorlar. Açıklanan bu kararlar örtülü bir faiz artırımıdır. Bundan faydalanacak olan, bankada mevduatı olan, geliri, serveti yüksek olan insanlardır. Zaten bu hükümet hep benden sonrası tufan anlayışıyla hareket ediyor. İlk seçimlerden sonra ben olmayabilirim. Öyleyse faturayı benden sonra gelen iktidara bırakayım. Bir olumlu rüzgar estireyim. Bunun faturasını da gelecek nesiller ödesin.
Faturası da gelecek nesillere çıksın diyor. Ortada çok tehlikeli, çok ciddi bir oyun var diye ekledi Sayın Babacan. Sayın Çanakcı, şimdi tekrar bu açıklamalardan yola çıkarsak, hatta bir de bir yorum daha var.
Deniliyor ki Türkiye'de bankadaki mevduatlara göre, yani bir izleyici yorumu, yaklaşık olarak 300 kişi milyoner diyor. Yani bu mevduat garantisinden şunu mu anlamalıyız diye sormuşlar. 84 milyon 300 bin kişinin döviz farkını mı ödeyecek diye. Yani hani işte 300 kişi milyoner ya, hepimiz bunların döviz farkı, bunları mı ödeyeceğiz biz diye de endişelenmişlerdi.
Doğru.
Döviz farkını biz mi ödeyeceğiz diye. Hani bir şekilde bize nasıl yansıyor diye artık insanlar galiba dünden sonra biraz bize nasıl etki ediyor diye daha net düşünmeye başlamışlar. Belli ki yani mesajlardan bu anlaşılıyor.
Doğru, doğru, doğru.
Hı hı.
Doğru Elif Hanım. Şimdi bu tür garantilerin doğal neticesidir bu. Bakın hani nasıl geçmediğimiz yolun, köprünün, kullanmadığımız havaalanının tabii ki faturasını vatandaş olarak bizler ödüyoruz.
Ödüyorsak. Hı hı.
Yani bu tür uygulamalar içinde böyle ahlaki riziko dediğim, kötüye kullanım dediğim, gelir dağılımını, servet dağılımını bozucu dediğim yönü budur zaten. Yani siz o hizmeti kullanandan bedelini alsanız bir sorun yok.
Hı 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 hı.
Mesela kamu özel işbirliği projelerinde. Ama o hizmeti kullanmayanlardan siz eğer ağırlıklı olarak da o kısımdan alıyorsanız, bakın çok ağırlıklı bir kısmını diyelim ki siz bütçeden karşılıyorsanız o zaman ortada çok adaletsiz bir uygulama vardır. Çok adaletsiz bir uygulama vardır. Bu da öyledir. Bu uygulama da öyledir.
Hı hı.
Bakın yani dolayısıyla izleyici yorumu çok haklı.
Hı hı.
Hani sizin bir şeyiniz vardı borç stoğu ile ilgili.
Hı hı.
Zaten bakın Elif Hanım ne oldu? Kasım ayında, bakın Kasım ayında kur şokunu yedik biz. Kasım ayında hazinenin borcu bir ayda 440 milyar arttı. 440 milyar. Neden dolayı? O kur şokundan dolayı. Yani %20. Ekim'de 2 trilyon 269 milyardı. Kasım'da 2 trilyon 708 milyara yükseldi. Şimdi bu tür uygulamalar zaten biraz önce konuştuğumuz gibi bütçe daha çıkmadan tabiri caizse delik deşik olmuş.
Evet, evet.
Şimdi bunların hepsi zaten ciddi bir yük getiriyor milletin sırtına. Yani bütçe açığı ne demek? Bütçe açığı milletin sırtına binen yük demek. Çünkü onu ya hazine vergi alarak karşılayacak, ya harcamaları kısarak karşılayacak ya da borçlanacak. Borçlanma demek gelecek nesillere transfer etme demek. Diğer ikisi de bu nesle bedel ödetmek demek. Şimdi siz açmış olduğunuz bu kapıyla, yani bu kapıyla ki hele hele ucu açık bir kapı, siz o açığı daha da büyüteceksiniz. Bu da sizin yine maliyetlerinize yansıyacak. Bakın yani burada zaten hemen dünden itibaren özellikle hazinenin döviz riski arttığı için Şimdi bu ne demek? Bu hazinenin döviz riskinin artması demek. Şimdi hazinenin döviz riski arttığı için hazinenin döviz cinsi mesela dış borç faizlerinde yine bir yukarıya doğru hareketlenme oldu. Yani %8'lerin üzerine çıktı hazinenin 5 yıllık Eurobond faizleri. Şimdi bunları piyasa elbette ki görüyor. Ona göre bir fiyatlama yapıyor. Yani şimdi siz bir tarafı düzelteyim derken öbür tarafı bozuyorsunuz. Bozduğunuz taraf neresi? Hazine.
Hı hı. Şimdi bu arada kur farkı garantisinin karşılanması için para mı basılacak sorusu da burada. Yine o sorular arasında. Şimdi kur farkı garantisi hazineden mi karşılanacak diyoruz. Evet, peki para mı basılacak kısmı da var. Son olarak onunla da ilgili bir yorum alalım sizden. Çünkü toplantıya döneceksiniz biliyorum.
Evet, yani para basılması şu anlamda elbette ki yani o kur farkı ve enflasyon ve hazinenin bütçe açığı arttıkça tabii ki onun bir parasal genişlemeye yansıması olacaktır.
Hı hı.
Yani ne olacaktır? Hazinenin açığı artacaktır. Hazine bunu gidip borçlanacaktır.
Hı hı.
Borçlandığı zaman da tabii ki bunun karşılığında bir parasal genişlemede tabii ki söz konusu olacaktır. Ama hazine bunu gidip Merkez Bankası'ndan hani doğrudan kaynak temin etmek suretiyle karşılar mı? Onu bilemiyoruz. Şu anda yasal altyapı buna müsait değil. Yani gidip hazine doğrudan şey yapamaz ama Merkez Bankası hazinenin borçlanmasını kolaylaştırıcı adımlar atar.
Hı hı.
Bu da zaten yine parasal gevşeme anlamına gelir. Yani parasal gevşeme anlamına gelir.
Hı hı. Hı hı.
Bunun da zaten hem kurlara hem de faizlere yansıması söz konusu olur.
Hı hı. Peki Sayın Çanakçı efendim çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim Elif Hanım.
Kolaylıklar diliyoruz. Deva Partisi.
Çok teşekkür ederim.